Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yemek yapacağız. Hadi başlayalım videomuza.
Şimdi arkadaşlar Rüya dedi ki bana, anne dedi ben dedi yemek yapmak istiyorum dedi videoda şakacıktan. Ama ne malzemem var onu bir söyle önce.
Bir şey diyeceğim. Bunu daha tanıtmadık ki malzememizi.
Tanıt, ne var?
Ben böyle bir değişik yemek yapacağım. İki tane portakalımız, bir tane soğan, bir tane muz, bir tane de havuç.
Hmm.
Bunları ilk önce tek tek yıkayacağız. Şimdi bunlar burada kalsın. Dolaptan üç tane yumurta alacağız sonra. Burada da bir tane makarna var.
Ay Rüya, bunun içinde gerçek makarna var.
Makarna. Onun işte buraya makarna.
Evdeki makarnaları koymuşsun resmen.
İşte buraya makarnanın içine yumurta koyunca mis gibi oluyor arkadaşlar. Neyse ilk önce evet ilk önce ama bunu yapalım.
Nasıl yani? Benden mi öğrendin bunu yoksa?
Meyveleri doğramakla başlayalım.
İyi hadi yap bakalım. Ben de şuradan izleyeyim bari seni. Arkadaşlar bu arada şu...
Ha bu arada e, bunu rendeleyeceğiz.
Hı.
Rendelememiz lazım yani. Ya buraya rendeleyelim.
Bir dakika, bir şey söyleyelim mi önce arkadaşlara? Şunlar kimindi? Önce bu gerçekleri bir söyleyelim istersen.
Annemin. Annemin.
Bu arkadaşlar benimdi, tamam mı?
Cem alaka bunu neden tak? Bu arada arkadaşlar ben bunu neden takıyorum hala anlamadım. Gerçek.
E kendin istedin süs olsun diye. Şu tencereler benimdi, tamam mı çocuklar? Şimdi bir dakika arkadaşlar. Rüya. Ben bunları kendime bir tane marketten almıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Bir dakika kapatma kapatma bak şey olur.
Ay pardon. Tamam tamam.
Bunu kapat. Neyse arkadaşlar daha fazla yemekler bozulmadan biz başlayalım.
İyi başla bakalım.
Soğandan başlayalım.
Anlat ama yani ne yapacaksın?
İlk önce soğandan başlayalım.
Ne yapacaksın? Nereye ne koyacaksın? Neye, hangi yemeği yapacaksın? Bunları bize bir zahmet anlat, tamam mı?
Yapıyoruz işte, görmüyor musun? O su öyle açık olsun. Pislikle gitsin, o su öyle açık olsun.
Ha?
Kesilsene be. Kesilmiyor.
Kesilmiyor mu?
Korkuyorum <laughs> zaten bunlardan biraz.
Kızım onlar zaten oyuncak bıçak, gerçek bıçak olsa kork.
Yani şunlardan korkuyorum, yüzüme falan patlar mı?
Ay, sıçramaz anne. Zaten küçücük bir şey onlar, ne olacak? Bir de şöyle yakından görelim mi?
Aa portakalın şeyleri değişik. Çünkü ayrı bir portakalın şunlar.
Ne o? Birisi portakal, birisi mandalina olmasın onların.
Hayır hayır ikisi de ayrı bak kabukları. O şunu almışım ya.
Aa evet. Olsun, bir şey olmaz.
Yanlış. Şunlar.
E şimdi ne yapıyoruz yani?
Neyse. Ben şimdi so ilk önce bunlardan başlayayım. Soğanı biraz doğramak zor olacak. Bunu da doğrayalım.
Hı, evet.
Ha bu arada bunu kesmeden olmaz yani, bunu böyle yemeyiz.
Ha. Evet Rüya, sen de seni dinliyoruz. Anlat bakalım bir yandan bize.
İşte arkadaşlar şimdi son olarak muzumuz kaldı. Son olarak muzumuz mu kaldı? Soğan var daha.
Evet.
Biraz kafam karışmış.
Tamam, doğru. Hmm, güzel.
Şimdi asıl geçtik eğlenceli tarafına. Şunu şöyle
Çok merak ettim. Eğlenceli tarafı neymiş?
dikkatlice kesmeliyiz yani arkadaşlar bunu. Yoksa seviyesi şey olur.
Hmm.
Kestin mi?
Bu arada ojelerimi gördünüz mü?
Vay.
Hmm, teyzem yaptı değil mi Mert?
Evet, Duygu teyzem.
Duygu teyzem. Bakalım. Evet. Bir tane yeter herhalde. Şunu buzdolabına koyalım. Bunu yiyeceğiz değil mi? Baş...
Evet, kenarda dursun istersen. Şu anda ben burada kamerayı tutuyorum çünkü sana.
Annem şu an dolabıma yaslandı yani.
Dolaba yapıştım şu anda yani. Resmen <laughs> dolaba yapışkan bir şekilde girdim. Böyle var ya, görseniz beni koparsınız gülmekten çocuklar. Arkadaşlar. Ne oldu?
Dur şey yapıyorum. Nasıl? Heh. Bu yanlış tarafı. He, bu doğru tarafı. Orada da şey.
Rendele bakalım hadi.
Hey, kabuğunu keserim. Turuncu yerleri zararlı.
Onlar kabuk anneciğim ya, bir şey olmaz.
Kabuk işte. O benim.
E şimdi çorbaya ne ekliyoruz başka?
Çorba, aşı, makarna, bu şey salata bir, bir şey. İşte anne adını unuttum. Ben bir keresinde anlatmıştım roleplay çektiğimizde.
E.
Evet, şimdi bakın burada da soğanın şeyleri var.
Hmm.
Soğanı da atalım içine, bu da yenir yani.
Evet, şimdi sıra neydi?
Şimdi soğanlarını <laughs> böyle kalsın yumurta.
Rüya. Heh. Şimdi şöyle kamerayı koyayım da bir ellerini görsünler nasıl yapıyorsun işlemi.
Tamam.
Tamam, şimdi ne yapacaksın?
Şimdi muz, yumurta almalıyız arkadaşlar.
Musluk da burada, bir dakika arkadaşlar. O zaman ben buradan çıkacağım.
Evet, yumurta almalıyız.
Bir dakika, dur dur dur. Ben şu anda buzdolabına doğru yapıştığım için arkadaşlar.
Böyle bakın arkadaşlar. Kamerayı şuraya koymuş, böyle yaslanıyor. Gördüm. Hmm, yumurta.
Hı.
Bir, iki.
Kaç tane yumurta kıracaksın Rüya?
Bir de salata.
Abartma.
Ben sarı kadar koyacağım.
Neye?
Bir de domates salçası koyacağız.
Bu sebze çorbası mı şimdi?
Hani makarnayı koyacağım bunlara. Yani şu salçayı ona koyacağım.
Hmm, iyi hadi koy bakalım.
Orada kalsın. Ya, ne yapacağım? Yumurtaları yıkamak gerek, böyle pislikler aksın.
Evet, en önemlisi temiz çalışmak. Eğer bir yemeği yaparken temiz çalışmıyorsanız arkadaşlar yemek bitti. Ben size söyleyeyim.
Arkadaşlar eliniz kirlendiğinde ya da dışarıdan geldiğinizde ellerinizi bol köpüklü yapayım, tamam mı?
Evet, çok doğru söylüyorsun Rüya.
Hani öyle evden geldiğimizde de köpüklü, yemekte elleriniz de kirlendiğinde de bol bol sabunla ovuşturun ellerinizi. Ben sonra yıkayacağım, değil mi anne?
Evet anneciğim.
Neyse kıralım <laughs> yumurtaları, unuttum ya. Ah. Ben bayağı bir sakarım yani, şu musluğu açmayı kapatmayı.
E, musluk açık mı kalmış? Kız sen yumurtalarımı yıkıyorsun. Ne yapıyorsun Rüya?
Yumurta var içinde. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Tamam.
Gerçek yumurta koktu. Koktu.
Yok canım, daha neler.
<laughs> Sanki gerçek yumurta koklu ko gelmiş. Burnuma kokusu geldi. Yukarıda yumurta vardı.
Hmm, tamam.
Bugün bu arada yumurta yedim ben arkadaşlar, yumurta demişken hatta.
E, sabah kahvaltısında yani hanımefendi kusura bakmayın da çocukların hepsinin yumurta yemesi gerekiyor. Bunu biliyor olmamız lazım. Bazen mırın kırın etsen de yumurta yemeye artık.
Aynen yani. Yumurta sağlıklı ama arada sırada hep yememeliyiz yani. Arada sırada böyle hep yememeliyiz yumurta.
Evet.
Arada sırada bazen abur cubur yiyelim. Ama yumurta da yiyelim, yumurta sağlıklı.
Evet, bence de.
Şimdi ilk önce bununla çırpacağız bu yumurtayı.
Ay Rüya, sen bayağı yemek yapıyorsun yani. Ben seni gerçek mutfağa koysam sen yemeği geleceksin, yapacaksın orada. Bana hiçbir şey kalmayacak bu evde, ben sana söyleyeyim.
Tamam. Bu şimdi şey yaptık, bunu bulaşığa atalım. Hafiften bir karıştıralım.
Evet şimdi.
Gel bakalım makarna.
Ha, bir yandan makarna mı yapıyorsun?
Yani yani her yerde böyle kirlettiğimiz şeyleri bulaşığa atıp ve elle. Bu neden burada duruyor? Ben hiç bunu bulaşığa atmıştım, buraya gelmiş. Neyse, salçamızı dökelim. Bıçak lazım. Kirli ama olsun yani.
Hmm.
Şöyle açacağız kapağını.
Hmm. Her şeyi de öğrenmiş. Allah'ım ya Rabbim, sen gece gündüz beni mi izliyorsun, gözetliyorsun?
Bu arada bıçak böyle kalsın. Bıçaktan her an yardım alabiliriz çünkü bunları açıp kapatmadan.
Tamam.
Dökül.
Oldu işte.
Aa, kaşık yok. Kaşığı unutmuşum arkadaşlar. Anne neden söylemiyorsun?
Ay ne bileyim ben, mutfakta şu anda sen iş yapıyorsun yani, kusura bakma da bu işleri senin halletmen gerekiyor.
Düşeceğim. Bakar mısın? Anne merhaba. Kızım benim okuldan mı geldi? <laughs> Büyük, büyük küçük. Ha, şöyle koca parça alalım.
Oh harika.
Bunu da atalım bulaşığa artık.
Tamam.
Bunu ne yapacaktık?
Bunu dolaba...
Kullanırız yarısını.
Hayır, eğer yarısı salçanın içindekiler bittiyse kutuyu çöpe atacaksın.
Bitmedi ki.
Bitmediyse bozulmaması için dolaba atacaksın Rüya.
He.
Görmüyor musun beni yemek yaparken sen?
Görme. Hayır yani unutmuşum.
E tamam işte, dolaba koyman gerekiyor diyorum. Anladın mı?
Evet. Şimdi bu da hazır. Bunu bir bıçakla mı karıştıracak?
Hayır, şöyle yapacaksın.
Başka bir şey yok yani bunu.
Kaşığın yok mu orada ya? Senin kaşığın vardı. Bak oralara. Evet, onunla karıştırabilirsin.
Elim şey.
Ne oldu?
Yüzüme de salça geldi ya. Ne kadar bir sakar kızmışım ben böyle.
<laughs> Hayır hayır, bir şey olmaz. Ay makarnayı unuttun ocakta.
Allah!
Makarnayı da karıştır karıştır.
<laughs> Bu arada bunlar gerçek makarna yani.
<laughs> Ay çiğ şey yenir mi ya? O ne öyle?
Ne?
Bakayım hadi. Hmm.
Oo dişim.
<laughs> Dişim kırılacak.
Bu arada benim dişim çürük arkadaşlar. Çok fazla tatlı yemeyin. Ben biraz abartıyorum tatlıları.
Evet. Hayır, şu anda abartmıyorsun değil mi anneciğim?
Neyse. Çünkü annem yasakladı.
Evet.
Anne nasıl duruyorsun? Hayır, balkona yapışmışsın.
Yapıştım, sinek gibi yapıştım buraya.
Ya şu bur buraya da yapıştı.
Farkında mısın bilmiyorum.
Şimdi de balkonun şurasına yapıştı. Bu arada orada da çamaşırlar var ama.
Evet, harikasın.
Şunu da atalım ocağa bunu.
Onu da ocağa attım mı yemek bitti.
Arkaya koyacağım.
En son hangi yemekleri yaptın da bize bir zahmet söylersen yani Rüyacığım. Kapaklarını kapatmadın. Kapakları gelmiş burada yere atmışsın. Hanımefendi bu olacak iş değil yani ama. Ya ben bu evde gelip nasıl yemek yiyeyim ya?
Bunlar şimdi burada. <gasps> Keki ocakta unuttum.
Ne oldu?
Kek yapmıştım.
Aa!
Ay ben de bu koku nereden geliyor dedim.
Vay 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 vay. Fırında kekler mekler her şey hallolmuş.
Ben bunu koymuştum önceden de. Ben de diyorum bu koku nereden geldi? Yani böyle.
İyi hadi bakalım, aferin sana.
Bu arada pastayı böyle bitirdik demeyin. Hemen videoyu böyle bitirmeyeceğiz. Pastaya daha üstüne mumlar falan ekleyeceğiz. Süsler ekleyeceğiz.
Tamam, onları sonra ekleriz olmazsa.
Tamam.
Şimdi ocağın tencerenin kapağını kapattığına göre son bir isimlerini söyle, yemekleri öyle kapatalım.
Son bir şöyle şunları.
Rüya, yemeklerin isimlerini bize bir söyler misin? Öyle kapatacağım annem.
Tamam. Tamam dur. Bir dakika. Yani bu makarna, yumurtalı makarna.
Öbürü şuradaki sebze çorbası mıydı yoksa sebze yemeği miydi?
Yani öbürü de şey sebze şeyi. Ha bu arada şey bir şey diyecektim size.
Yemeği. Heh.
Şöyle bir dakika. Şey kekimizin üstüne son bir video bitmeden şey de koyayım.
Allah'ım neler yapıyorsun ya? O ne ya? Ne var burada Rüya?
Gel bak.
Tamam yeter o, yeter yeter. Allah'ım pastanın üstüne yok yok ya. Olacak iş değil ya arkadaşlar ya. Ay Rüya her yer battı.
Neyse ben oraları sonra süpürürüm.
Ya of, inanmıyorum. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım şu anda. Çünkü Rüya burayı çok fena boncuk boncuk istilasına çevirdi. Hoşça kalın, ben işe girişiyorum şimdi.
Ne boncuğu be?
Rüya bay bay de ve yemeklerine bak bence. Hoşça kalın. <laughs>